Abdullah İbni Mübarek diyorlar ki ömründen sadece bir gün kaldığını bilsen, yani denilse ki sana ey İbni Mübarek yarın öleceksin. Hayatın bugün. Bir günün var, yirmi dört saatin var. Ne yaparsın? Ben de size sorayım. Ömrünüzden bir gününüz kaldı. Yarın öleceksiniz. Bugün ne yaparsınız? Ben söyleyeyim. Kimimiz der ki tövbe istiğfar ederim. Kimimiz der ki bütün malımı Allah yolunda infak ederim. Kimimiz der ki abi namaz kılarım. Kimimiz der ki hemen giderim helallik dilerim. İşte ana babamı razı ederim. Yani birçok salih amel yaparız. Ve bunların her biri de güzel şeylerdir. Yapılması gereken şeylerdir. Fakat İbn-i Mübarekçe bir bakış. İbn-i Mübarek'e bu soru sorulunca diyor ki ben ömrümden kalan o anları insanlara hayrı öğretmekle değerlendirirdim. Eğer ömrümden bir günüm kalsa ben tek tek gider talebelere bildiğim hayırları, bildiğim hakikatleri anlatırdım. Çünkü onlar ardımdan o hayırlarla amel ettikçe onların ecri bana ulaşır. Sen mesela o gün yüz rekat namaz kılsan, kardeşim sadece yüz rekat namaz hanene yazılacak. Örnek veriyorum yüz milyar infak etsen sadece yüz milyar infak etmiş sevabı yazılacak. Ama gitsen akidesi bozuk bir insana tevhidi anlatsan, namaz kılmayan bir insana namazı öğretsen, ahlakı, karakteri bozuk olan birisine gitsen bunları düzelttirsen ne olacak biliyor musun? O akidesi bozuk adam senin sayende Müslüman olsa sen onun yaptığı her türlü amelden pay elde edeceksin. Sonra o gitse bir başkasını Müslüman yapsa onun yaptığı amel ona, onun yaptığı da sana yazılacak. Mesela sen beş vakit namaz günlük kılıyorsun, beş vakit namaz ecri alıyorsun. Ama bir insanı Müslüman yapsan, o senden dolayı namaz kılsa senin hanene beş mi on mu yazılacak? on. O da gitse bir başkasına öğretse on beş. O da gitse bir başkasına öğretse yirmi. Sen öldükten sonra senin ardından hala namaz kılıyor ecri gelecek. Hangisi daha karlı? Alim hikmetle konuşur, hikmetle düşünür. Biz ancak kısa vadeli karları düşünüyoruz. Ama o uzun vadeli karları düşünüyor. Allah rahmet etsin. Çok güzel, hikmetli bir söz söylemiş. Bu söz gerçekten üzerinde durulması ve üzerinde tefekkür edilmesi gereken bir söz.